YouTube tayfa hazır mısınız? YouTube tayfa. Reddit zamanına hazır mısınız?
Put 'em on the news, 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 put 'em on the news.
YouTube tayfa burayı full duyamayacak biliyor musunuz? Karti'den dolayı. Size yaptım yani bu introyu komple. A101'de çalışan kızı nasıl tavlarsın? Babanın organik yoğurt aldığı köylü dayının kızını nasıl tavlarsın? Oğlum bu şarkı iyi lan bu arada. Harbi hits yani. Banger gerçekten. Çok TikTok şarkı ama. Şakasız. Çok TikTok şarkı ama iyi. Sert vuruyor yani. Editlik biraz evet. Crystal Castles vibe'ı var. Bu Reddit'in en kötü yanını biliyor musunuz? Bu Reddit artık Reddit. 4 yılda bir gelen Şubat ayı gibi düşünün. Mesela bunu gördük, bunu gördük, bunu gördük. Bunu görmemiştik. Sikim Sonic belgesi, Selim Bey <laughs> belgesi, Avare belgesi. Sikim Sonic belgesi çok iyiymiş. Selim Bey belgesi de çok iyiymiş. Kerosin mi bu? Ha. Crystal Castle çok iyi. Ben TikTok'a düşmeden önce çok dinliyordum bunları. TikTok'a düştükten sonra biraz soğudum açıkçası. Bu şarkıları benim bayağı hoşuma gidiyor bu parça. Ben seviyorum böyle full şey.
TikTok'a düşünce kalitesiz olmuyor ama çok overused oluyor. Duyuyorsun duyuyorsun soğuyorsun. Ben o şey bakış açısına da karşıyım. Yani TikTok'a düştü kalitesiz değil de yani. Abi boku çıkıyor yani, anladın mı? Güzel sıkıyor. Hani normalde takıp kulağımla gerçekten müzik dinlemek isteyeceğimde ya da evde bir şeyler yaparken açacağım şarkıyı Reels kaydırırken sürekli önüme gelince bıkıyorsun şarkıdan otomatik olarak. Bütün şeyini yitiriyor yani o yüzden. Ben mesela herhangi bir sevdiğim şarkı meme olunca o yüzden diyor has siktir diyorum yani. Bir daha dinleyemiyorsun. Uzun bir süre en azından dinleyemiyorsun yani. Overused oluyor. Bu ne? Kanka yazı özledim, yaz gelsin, çılgın şeyler yapalım. Yaz. Ben yazlardan nefret ediyorum. Sırf bu yüzden. Kış çok hoşuma gidiyor. Ben hava kapalıysa çok mutlu oluyorum. Çünkü diyorum ki hava açıkken evde kalınca kendimi kötü hissediyorum ya. Bir şeyi değerlendiremiyormuşum gibi hissediyorum. Ama kar yağınca, yağmur yağınca diyorum ki amına koyayım kim şimdi çıkanlar da eğlenemeyecek dışarı. Ben tercihimle kalıyorum evde gibi. <laughs> FOMO gidiyor. Hayatı kaçırıyormuşum hissi, evet, yok oluyor. Kimse çıkamıyor zaten. Yazın ekstrem kötü yaşıyorum onu ama.
Sıradaki YouTuber'ımız.
Çıkartamadın herhalde.
Çıkartamadım. İyi sokmuşum derse var ya. KAANFLIX hasımı aldım.
T. Lunin diyor ki özellikle Covid döneminde böyleydi.
Çok beğenmiyorum. YouTube'a uygun
Evet, Covid döneminde çok yaşamadım.
değil. Onun
Gene gördük bunu. Dur lan bir dakika. Yanlış tuşa bastım. Bakarız. Bizden drama çıkmaz arkadaşlar. Bizden drama çıkmaz. Keşke çıksa güzel bir drama da şöyle. Olsa ama ben insanların dramaya gireceğini sanmıyorum. Oğlum bayağı sövdüm. İyi ki ses gitmiş. <laughs> Şey dedim ya, benle kimse drama yapmaz yani. Girmez çıkmaz yani. Ondan bahsediyordum. <clears throat> Bu boru patlıyor o video mu? Evet. Bu inanılmaz bir şey ya. Bu ne bu? Bir gaz borusu mu yoksa mayın falan mı? Arapça bir şeyler yazdığından dolayı mayın olabileceğini düşünüyorum çünkü. Sigara atıyor gerçi. Doğru, gaz herhalde. Doğal gaz borusu. Evet. Öyle bir şey herhalde. Sigaradan gitti usta. Bunu geçen izledik. Biliyoruz. Terrible Accident. Çocuk kusuyor muydu? Şeyini mi düşürüyordu?
Hindistan Luna Parklarına bakalım, hatırlat bana. Catfishlemiş abi. <laughs> Bu video ne ya? Türkiye bura. Kerhane yetkilisi ya. Karın. <laughs> Ya bu video ne amına koyayım ya. Bu video ne abi ya? Bunu geçen dizi. Abi Reddit çok hızlı gidiyor ya. Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat. Abi geçen şey muhabbeti duydum bu arada. Kick'in sahibi mi, CEO'su mu ne? Bazı böyle yeni gelen yayıncılara fena gift atıyormuş. Çağrı'ya da 500 gift mi ne atmış zaten adam. O ilk Kick yayınında bir kitlersek bir 500 500 bize de atarsa, denk gelirse çok iyi olur, aklıma geldi yani. Haberiniz olsun. Oha lan. What the fuck? Yabancı bir adam yapıyor bunu. Bizim community'ye paylaşmış. Greetings, I am using from our place cross stitch a group of stitching entire our place. 2022'den beri devam ediyormuş. İsmi. Oha. Bu da bizi sizin community'nin olduğu yeri yaptık diye paylaşmış. Çok tatlı lan.
Kul alt çizgi diyor ki 500 tane atarsa ben de maid kostümü giyeceğim.
Has siktir ya. Sena. Hayır. Oğlum bu nasıl biter? Bitemez ki bu. Ne yapacak bunlar o kadar? <clears throat> Varsa aranızda böyle bir şeyler yapan bu arada bu community'ye gidin bakın. Dikişçi.
What the fuck? Bu da bizim şeyin olduğu kısım. Çok iyi lan. Ya abi ya. Bunu böyle sik kafalı Japon askeri gibi yaptık bak. Hiç böyle nasıl bunu böyle bitmesine izin verdik ya biz? Ya bunu nasıl böyle bitmesine izin verdik ya? Bu böyle nasıl buna gururumuz yedi ya? Bunu nakış, evet doğru, pardon. İnanamıyorum ya. Şu an görünce tekrar aklıma geldi. Olsun be.
Pacı Horus 42 diyor ki thanks man nice replice thank you very much nice nice.
Aynen kanka. Yakışıklı jandarma. Bilmem yapsak mı? Bu gerçek olamaz ya. Bu adam kafası falan iyidir yani. İmkansız. Yakışıyor ha jandarma kostümü. Yakışıklı jandarma. Fena Hanım, teşekkür ederim. Jandarma kostümü dedim bu arada. Üniformadır onun ismi, haberin olsun. Kostümü derken.
Mandela Effect in The Very Hungry Caterpillar.
Crazy facts about Grumpster019. Grumpster019 left this comment on my video. His real name is James Mulgrave. This is a photo of him. His address is 183 Thompson Street, Williamstown, Victoria, Australia, 3016.
Ne? <laughs> Adamı niye 93? Nasıl ya?
This is his phone number and IP address. James Mulgrave's fence is very easy to climb. James Mulgrave leaves his window open. James Mulgrave has a tendency to snore. James Mulgrave lives with his parents and a cat. James Mulgrave no longer has a cat.
Okey.
James Mulgrave currently has 4 different illicit substances buried in his yard. James Mulgrave is unaware of this. The police are on their way to investigate. Subscribe with notifications for more crazy.
Komik. Ha? Buna da bakmıştık. Buna da bakmıştık. Buna da baktık. Bunu artık 6. görüşüm ben bu adamı. Bunu da gördük. Önceki Reddit'te.
Of. Cowboy Bebop. Cowboy Bebop'un filmi mi çıkmıştı ya? Filmi mi? Kötü bir şey çıkmıştı. Dizi miydi? Nasıl ya? The Walking Dead spoilermış chat, dikkat edin.
Carl's dead.
Grimes. Sadık abi ya. Dikmen asansör. Süper. God damn. Koray Bey belgesi. Koray Bey belgesi boşlu. Koray Bey ya. Cennet silinen sahne.
Böyle. Sonra bir tane burada elma var. Bunu yememeleri lazım.
<laughs>
Yememeleri lazım. Onu yememeleri.
Oğlum bunlar çok komik amına koyayım ya. Ben bunlara niye çok gülüyorum ya? <laughs> Çok iyi ya. Şu çok iyi ya. Sena'nın şok face'i. Şahareleyeceğim bunu. Ve haftanın en iyisi vermeyi unuttum ben çok fazla postaya. Hep unutuyorum evet. Sena'nın şey suratı harika böyle. Sad face'i tam, ben hep Sena'ya sürekli onu söylüyorum. Tam böyle şey yapabiliyor. Tam yani direkt bu emoji suratını yapıyor böyle.
Tam ya iki nokta üstü kapalı parantez yani full. Yüksek performans. Yüzü çok uygun ona. Tam tam yapabiliyor.
Flojo conchetumare, hasta cuando vaya a hacer algo.
Çok korkunçtu bu arada. Oğlum benim götümün ne alakası var burada ya? Ananı sikeyim böyle postun amcasını arayayım ya.
Guys, that's what they're trading.
Trade what?
All those videos.
We have to do something, and we have to do it now.
Who's that?
Senin ağzına sıçarım ha. Zaten her gün video izleyip duruyoruz. Anasını satayım. 2 saatten aşağı just chatting yaptığımız yok. Bir hafta bir oyun. Bu fotoğraf çok komikti ya. KAANFLIX @Furkan 6883'e 150 VP alırken nasıl hissetti? Adam 500 TL dolandırıldı. Abi ne var? 150 VP işte, çocuk bir şeyi alır onunla. Hem zaten valilik izni almadan çekiliş yapıyor.
Start no trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me.
Süper amına koyayım ya. 4 ülke Kaan için Türkiye'nin kapısında çaldı. Ne? Şanlıurfa Balıklı Göl.
Orijinal nesilde yaşıyoruz orijin. Vakti gelince sallarım rating. Online online. Babalar online. Kara para nakit akış kovaladı full time arada.
Ben gittim lan buraya, biliyor musunuz? Her gün bir tane ekleniyor mu? Yalan. Ne yalan atacağım abi? Balıklı Göl'e gittim diye yalan mı atılır ya? Damn. Bunu gene görmüştüm, gene gördüm. Bunu da görmüştük. <laughs> Bunu da ezber. Muchas gracias.
Muchas gracias.
Abi gene geldi bunlar ya. Bu çok iyiymiş lan. Bunu emote yapalım amına koyayım biz ya. Muchas gracias.
At yaparım. Ya bir şey diyeceğim bak. Zoofili'yi karıştırmayacaksın. Steel. Zoofili'yi karıştırmayacaksın. Bir de bir anda niye söyledin anlamadım yani at yaparım diye. Yuh ya. Saatin ikisi olmuş.
Paci Horus 42 diyor ki abi Kanye göt atmış yine Instagram'a gördün mü anneme bir şey gösterirken çıktı bugün am.
Anneme bir şey gösterirken Kanye'nin... Evet. Kanye sürekli bir arada böyle ard arda ana sayfamda aynı kadını paylaşmış. Yarı çıplak mı? Öyle böyle sürekli erotik fotoğraflar. Kanye direkt düz mü göt atmış ya? Nasıl abi? Abi harbi göt atmış ya. Evet işte ben de bundan bahsediyordum ya. Direkt göt atmamış da o kadını paylaş. Geçen de işte önceki paylaştıkları çıkmıştı böyle bir anda. Kadın evde öyle mi dolaşıyor bilmiyorum gerçekten ya. Kanye Bulbul Haber var ya bak güncelliyor bu arada. Rakip haber şirketimiz önemli. Bülbül Haber mi Bulbul Haber mi? Bu hala anlamadım. Bülbül Haber daha yeni oluşmamış bir gazeteydi. Bir önceki gazete bülbülleri okumayıp emek veren herkese üzüldü. Ama onu da okumadın. Daha fazla yapamam. Beni iyi hatırlayın. Ah ölüyorum deyip ağır hayal kırıklıkları ve üzüntü yüzünden aramızdan ayrılan Aka Ulus Pavyon işletmesi hayvan şekilli nargile çekti. Ne anlattı demin buna geldi gene ya. İtalya'ya gidemedik bari Yozgat'ı gezek. Kaan abi can sıkıntısından Google Maps üzerinden bizi Türkiye'ye gezdirdi. Bu sayede azıcık kültürlenmiş olduk. Umarım diğerleri de olmuştur. Aile dostu ekçimiz çocukları öğrenmesine yardımcı olur. İlk iki de hafta en iyileri atılmadı bu sefer. Yardım. Oğlum bu ben okuyamıyorum bu yazıyı.
Stelunin diyor ki tercümanı ahval gibi gazete amk.
Vallahi bir daha bunu böyle Windows el yazısı fontuyla yazma, harbi okuyamıyorum. Dili ağırdır ya. <laughs> Bulbul Haber'in dili <laughs> olmuyor yani, anladın mı? Evet, Reddit bitti. Rüp sayfa. Rüp sayfa.
Huh?
Görüşürüz, bitti Reddit. 100 sayfa. 100 sayfa. İkinci kike geçiş eseri.
Put 'em on the news. Put 'em on the news.